Tamam, çıkıyorum.
Sen kimsin?
Gülağa Kozanoğlu. Havin'in babasıyım.
Çabuk güvenliği çağır, çabuk çabuk, çaktırma fazla, çabuk. Hastaneye nasıl girdiniz?
Anneniz kızımın yanında kalmama izin verdi.
Durun bir dakika. Durun bir dakika. Aa, annem sizin kızınızı doğramak için aradığınızı biliyor mu ha? Oturtun şuraya.
Haber ver.
Anneme haber verin çabuk. Kıpırdama, otur orada. Gözünü ayırma. Kaçmaya falan kalkmasın sakın.
Amca? Ne oldu? Merhaba. Siz damat bey misiniz?
Evet. Beğendin mi? Aslında daha yakışıklıyımdır ama.
Bir yeriniz ağrıyor mu?
Nerem ağrımıyor ki?
Siz bir daha Havin ablamı görseniz öylece yatıyor. Bir tek nefes alıyor.
Ne güzel işte bak, kızın komada. Vurmana gerek kalmadı. Seni ölünceye kadar hapiste kalmaktan kurtardı bu kaza.
Niye böyle konuşuyorsunuz? Amcamı niye üzüyorsunuz? Ne vurması? O Havin ablamı bulup dizlerine kapanmak için günlerdir arayıp duruyor. Bir af dilemek için kendine gelip gözlerini açmasını bekliyor kapısında. Hem de uyumadan, yemeden, içmeden.
Ne arıyor bunlar burada? Odalarına götürün çabuk. Anlaşmamız böyle değildi Gül Ağa. Çabuk.
Dur anne. Dur anne, onların bir suçu yok, ben çağırdım. Ah!
Seni kimse bir daha rahatsız etmeyecek. Nasılsın?
Beni abine götür. Yoksa buradaki her şeyi kopartacağım. Hastaneden de çekip gideceğim. Ah! Ah!
Buraya bakın. Buraya bakın.
Demek onu vuracaksın sanıyordu Havin ablam.
Ne sansın be yavrum? Benimle ilgili tek hatırladığı şey anasını vurduğum.
Kendine bir gelsin, anlatırız amca. Ben bu insanları hiç sevmedim ha. O kadın çok korkunç. İyilik yapıyor gibi konuşuyor ama sanki böyle... Sanki yakıştırmıyor bizi kendisine. Bir fırsatını bulsa bizi de Havin ablamı da sokağa koyverecek gibi.
Ne yapalım kızım? Canımız kanımız ellerinde. Ne yaparız? Nereye gideriz? Kız komada. Ne yapsalar boynumuz kıldan ince.
Açın çadırı.
Olmaz Baran.
Onun içinde Havin yok. Yaşıyor diye beni günlerdir uyutuyorsunuz.
Baran tamam. Düzelecek. Düzelecek. Derin nefes al. Derin nefes al. Odaya götürün. Odaya götürün. Dayanabilecek hale gelir gelmez ameliyatlara başlayacağım.
Öyle güzeldi ki.
Biliyorum. Biliyorum. Merak etme, yine öyle olacak. Sen şimdi kendini düşün. Toparlan ki ona destek ol. Hı?
Burası.
İşte burada. Baran ne oldu sana oğlum böyle ha?
Ya abi ya.
Ya tamam lan işte geldik. Merhaba Kumru abla.
Hoş geldin Cemal. İyi ki geldin, delirmek üzereyim artık.
Ya arkadaşım nerede dağıttın böyle kaportayı? Bu da senin hanım mı? Biraz kilolu galiba ha? <laughs> Ya tamam sus be, ne ağlıyorsun öyle? Salya sümük haline bak.
Bu konuda söyleneceklerin hepsi basın bülteninde söylendi. Sizin gazetenize de gönderildi. Açın okuyun. Demeç verecek kimse yok evde. İyi akşamlar.
Ayşe niçin çeneni bu kadar yoruyorsun? Yoklar evde de kapat.
Ama abla neler soruyor, aklın çıkar.
Ne soruyor?
Yok siz Baran'ın yanındaki kızı istemiyormuşsunuz da kendi hastanenize almamışsınız. Kız kaybolmuş da orada öyle ölüme terk edilmiş de kimse bulamıyormuş.
İyi, iyi. Gene manşetlerdeyiz demektir.
Ya çocuklar saçmalamayın. Olur mu öyle şey? Bana hemen yayın yönetmenini bağlayın. Baba ortalık çok karışık. Gazetecinin birini durduruyorum, diğeri çıkıyor. Bir tane yazı çıkarsa da gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Hanginize daha çok kızayım bilmiyorum.
Yeter Selen, bir de seninle uğraşamam. Semih Taci'ye ulaşabilir misin? Onun lafı geçer. Bize pahalıya patlar ama suyu başından keseriz.
Baran da sen de hiçbir zaman ailemizi düşünmediniz zaten. Hayatımız sizin yarattığınız problemlerle Uğraşarak mı geçecek böyle?
Kapa çeneni be! Yeter!
Selen gel biz eve gidelim. Senin sinirlerin bozuldu iyice.
Benim çenemi kapatmam eğer her şeyi halledecekse tabii.
Kusura bakma baba, hadi gel.
Beni, beni mi çağırdınız Ural Bey?
Kızım ben seni ne zaman tabak çanak kırarak çağırdım?
Bunların hepsi deliriyor teker teker.
Ne oluyor kızım? Ne kırdın?
Ay asabım bozuldu. Şöyle birkaç bir şeyi yere çarptım. Oo, ferahladım valla.
Kimseyi aramayın Semih'ciğim. Ben basını halledeceğim. Baran kendisi demeç verecek yarın sabah. Konu da kapanacak.
Nereden öğrendin kazayı?
Nikahtan sonra kutlamak için seni aradım. Bütün gün ulaşamayınca eve aradım. Selen söyledi. Öyle bir ağlıyordu ki direktman öldün sandım. Nasıl geldim bilmiyorum.
Barancığım basın toplantısı...
Beni sizin politikalarınız ilgilendirmiyor. Yalan beyanat falan verecek değilim. Senin derdini anlıyorum. Havin yokmuş gibi davranmamı istiyorsun. Ama bu yataktan çıkar çıkmaz onunla gene evleneceğim. O zaman ne yapacaksın?
Barancığım, babanla yatağa girmiş biriyle evlenemezsin.
Aa, neler duyuyorum. Kumru abla ne diyorsun sen ya?
Bırak ya, o iş öyle değil. Bir partiye eskort olarak çağrılmış, sonra da babamla fotoğrafları falan çekilmiş gizlice. Tezgah işte.
Senin hanım eskort işinde mi yani?
Ulan!
Nasıl tanıştıklarını da sor Cemal.
Ulan yuh diyorum, başka bir şey demiyorum sana. Affedersin Kumru abla.
Annem durumu çarpıtıyor. Ya acayip göründüğünü biliyorum, öyle değil işin aslı.
Biz biraz Baran'la konuşalım mı Kumru abla? Ha? Şu işi sakin sakin bir anlatsana bana.
Havin bütün bu olanları biliyor. Günlerdir onun için ayılmıyor Cemal. Küçükken anasını doğramış babasını görmemek için. Kendisine pislik muamelesi yapan benim ailemi görmemek için. Ben de burada böyle yatağa çakılmış ağrılarla boğuşuyorum. Günün yirmi saati uyutuluyorum. Onu hiçbir şeyden koruyamıyorum. Merak etme, ben buradayım. Senin kimse kılına dokunamaz diyemiyorum.
Ama ben ayaktayım yirmi dört saat hem de. Sen nöbeti devralana kadar onu ben koruyacağım. Sana şeref sözü veriyorum. Kelle kafa uyuyabilirsin onun için. Sonra neyse ne bakılır olanlara, tamam mı?
Bir ülkenin birinde bir hikaye dinlemiştim. Her yeni doğan insana Tanrı onun sorumluluğunu ölünceye kadar taşıyacak başka bir insan tayin edermiş doğduğu gün.
Benimki de sensin herhalde.
Ne yapacaksın? Vazife işte.
Bu kaza olmamalıydı. Onu nikahtan sonra alıp çok güzel bir yere götürecektim. Bir yerlerde kaybolacaktık. Öyle genç, öyle canlıydı ki. Dibi görünen tertemiz sular gibi gözleri vardı. Şimdi yüzünü görsen... Bir yandan diyorum iyi ki haberi yok. İyi ki baygın diyorum. Dayanamazdı.